Easter Adası'ndaki Moai heykelleri. Pasifik Okyanusu'ndaki bu küçük adada binlerce devasa Moai heykeli bulunmaktadır. Bu heykellerin nasıl yapıldığı, taşındığı ve neden bu kadar büyük olduğu hala büyük bir gizemdir. Atlantis Kıtası. Platon'un eserlerinde bahsedilen Atlantis kıtası, batık bir uygarlık olarak yüzyıllardır insanların ilgisini çekmektedir. Bu efsanevi kıtanın varlığına dair kesin bir kanıt bulunamamış olsa da, birçok araştırmacı Atlantis'i bulmak için çalışmalarını sürdürmektedir. Tunguska Olayı. bin dokuz yüz sekiz yılında Sibirya'nın Tunguska bölgesinde meydana gelen büyük bir patlama, hala tam olarak açıklanamamıştır. Bu patlamanın nedeni olarak meteor düşüşü, kuyruklu yıldız çarpması veya hatta uzaylı teknolojisi gibi farklı teoriler öne sürülmektedir. Nazca çizgileri. Peru çöllerinde bulunan devasa çizimler, havadan bakıldığında ancak görülebilmektedir. Bu çizimlerin ne anlama geldiği ve kim tarafından yapıldığı hala bir sırdır. Bermuda Şeytan Üçgeni. Atlantik Okyanusu'ndaki bu bölgede birçok gemi ve uçağın iz bırakmadan kaybolması, Bermuda Şeytan Üçgeni'ni dünyanın en gizemli yerlerinden biri haline getirmiştir. Giza Piramitlerinin inşası. Mısır'daki Giza piramitlerinin nasıl inşa edildiği, binlerce yıldır insanların merak ettiği bir konudur. Bu devasa yapıların o dönemki teknolojiyle nasıl yapıldığı hala tam olarak anlaşılamamıştır. Sümer tabletleri. Mezopotamya'da yaşayan Sümerlerin yazdığı tabletler, modern bilim ve teknolojinin bazı kavramlarını içermesiyle dikkat çekmektedir. Bu tabletlerdeki bilgilerin nereden geldiği ve Sümerlerin bu kadar gelişmiş bir bilgiye nasıl sahip olduğu hala bir gizemdir. Dyatlov Geçidi Olayı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ural Dağları'ndaki Dyatlov Geçidi'nde bir grup dağcı gizemli bir şekilde ölmüştür. Cesetlerin bulunduğu koşullar ve ölüm nedenleri hala tam olarak açıklanamamıştır. Fatima Olayı. Portekiz'in Fatima kasabasında üç çocuğun Meryem Ana'yı gördükleri iddia edilen bu olay, Katolik dünyasında büyük yankı uyandırmıştır. Olayın gerçekliği ve bilimsel açıklamaları hala tartışılmaktadır. Karanlık madde ve karanlık enerji. Evrenin büyük bir kısmını oluşturan karanlık madde ve karanlık enerji, bilim insanlarının en büyük gizemlerinden biridir. Bu madde ve enerjinin ne olduğu ve evren üzerindeki etkileri hala tam olarak anlaşılamamıştır.